Ya kızım ne yaptınız bu iş konusunda? Bir karara vardınız mı?
Yok babacığım, daha bir karar veremedik. Yani karşı taraftan da biraz müsaade istedik. Yılbaşı sonrası için. Haluk'la da konuştuk.
Evet, şu yılbaşı stresini bir atalım, sonra bakarız.
Tabii Kemal amca. Yeni yıl, yeni kararlar.
Haluk'cum, yani bakarız derken bizim yılbaşı sonrasında bir net cevap vermemiz gerekiyor. Öyle bakarızlarla geçiştiremeyiz.
İyi tamam, net cevap veririz. Şu yılbaşını bir atlatalım.
Yılbaşını bir atlatalım derken bizim yılbaşı için hala bir programımız yok, farkında mısın? Hayır yani yarın yılbaşı da o açıdan dedim ben. Hani bakarız bakarızlarla bugüne kadar geldik.
O zaman yılbaşında ne yapacağız anne? Plansız mı kaldık şimdi?
Babana soralım. Plansız mı kaldık şimdi?
Anasının kızı. Niye canım? Yani plan yapmazsak yeni yıl bizi almaz mı?
Tombala oynamayacak mıyız yani?
Tombala oynamadan olur mu hiç? Tabii ki oynayacağız. Bu arada havuç kafa nerede? Hiç anasını babasını sorduğu yok.
Haluk'cum, yani çocuğun herhalde nişanlısıyla bir programı vardır değil mi?
Vallahi havuç kafa iç güveysi olmuş diyorlar. Dünür Hanım'la Dünür Bey'in evinde çıkmıyormuş.
Ya yapmayın Allah aşkına ya. Benim torunumun günahını almayın. Ne zaman gelsem çocuk burada ya.
Ay Kemal amca yani sen de az gelmeye başladın bize.
Ha?
Yoksa Dünür Hanım'la Dünür Bey seni de mi transfer ettiler?
Ya sen hatırlanma ya, hatırlanma. Hadi sen bize çak.
Hemen.
Anne, yılbaşında ne yapacağımıza bugün kesin karar vermemiz lazım. Ona göre kıyafetimi ayarlayacağım.
Al işte anasının kızı deyince bir de kızıyorsun.
Ya Haluk'cum ama yani normal insanlar haklı olarak yılbaşından önce ne yapacağını bilmek ister. Ona göre kıyafetini ayarlar, her şeyini hazırlar değil mi ama kızım?
Ben doydum, elinize sağlık.
Afiyet olsun bebeğim.
Afiyet olsun.
Yılbaşı planıyla ilgili bir gelişme olursa beni çağırırsın anne. Ben odama gidiyorum.
Tamam, çağıracağım, söz. <laughs> Hadi bakalım. Niye kızıyorsun? Heves ediyor.
Niye heves ediyor canım? Yılbaşı da her gün gibi bir gün yani. Dün gibi, bir önceki gün gibi. Yani ne?
Haluk'cum, 30 yıldır seninle tartıştığımız şeyleri bir kere daha tartışacağım. Şöyle ki, aynı benim gibi, Emre gibi, Duygu gibi, Emine gibi, babam gibi, sınıf arkadaşları gibi Zeynep de yılbaşı geliyor diye heyecanlanacak.
Yani 9 yaşında böyleyse 19 yaşındaki halini tahmin bile edemiyorum. Artık böyle parti parti herhalde peşinde dolaşacağız.
Bakalım senin peşinden gelmeni isteyecek mi?
Onun isteyip istememesi önemli değil ki. Tabii ki peşinde olacağım yani. Tabii ki göreceğim.
Hayır Haluk'cum. Yani kız arkadaşlarıyla beraber dolaşmaya, gezmeye gidecek. Senin ne işin var onun yanında?
Ben Taş Fırın babasıyım. Böyle gözüm üstünde olacak, böyle göreceğim.
Sanki Duygu'ya yapabildin. Hayır yani yapamayacağın şeyleri böyle yapabilirmişsin gibi anlatmak sana hiç yakışmıyor Sayın Taş Fırın erkeği.
Vallahi ben hatırlıyorum. Duygu bir yılbaşında arkadaşlarıyla tatile gitmişti bir kere.
Evet.
Duygu'da böyle bir ketenpereye geldim ben. Böyle bir katakulle oldu. Ama şimdi gözlerim açıldı vallahi böyle. Her şeyini göreceğim, bileceğim. Böyle ensesinde olacağım.
Ya damat ne dersen de. Yaşanmadan böyle konuşması kolay. Yani bak şimdi ikimiz de kız babasıyız. Hani söz konusu kızlarımız olunca akan sular durur.
Yani doğru yani kızlarımızın yeri başka.
Ya merak etme babacığım böyle konuşuyor ama Haluk için de kızları çok kıymetli.
Tabii ki kıymetli. Olmaz olur mu? Herhalde. Yani onları asla kırmam. Ha, havucun kafasını tereddütsüz hemen kırabilirim.
Yapma şimdi sen de torunumu harcama o kadar ya.
Öyle.
Haluk Bey kızlarına pozitif ayrımcılık yapıyor.
E doğru söylüyor. Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.